4 ay sürdü birilerini aldık.
Tamam.
Nedir o? Operatör, şoför bunlar ayrı. Haricen de 10 veya 12 tane de beden işçisi alındı diye biliyoruz.
Tamam.
Şu anda Yenipazar'da asfalt çalışması oluyor. Yama çalışması. Normal kazılan yerlere yama çalışması yapılıyor. Ama kürekçi olmadığından ufak çukurları es geçiyorlar. Yeni pazarlı arkadaşlarımız burada bunları görüyorlar. Aldığımız duyumlara göre alınan, yani beden işçisi olarak alınan arkadaşlar bürolarda görevlendirilmiş. Bunların da duyumunu alıyoruz. Zaten 800 kişi başvurmuş. Sadece seçilmişlerin kardeşleri nedense işe alınmış. Yani bunlar bile beden işçisi olarak alınmış. Yani bunlarla ilgili bize zaten bir açıklama yapılmıyor. Ben daha önce de gündeme getirmiştim bunu. Alınacaklar keşke burada mevsimlik işçiler var, bunlardan alınsaydı diye. O zaman da olmadı, yine olmadı. Alınanlar da yani gerekli yerlerde görevlendirme yapılmadığını duyuyoruz. Yani bununla ilgili ayrıca bir de bu alınanların güvenlik soruşturmalarında bir sıkıntı çıktığı dedikodusu dolaşıyor. Yani sokakta bize soruyorlar bunları. Yani bu dedikodular nedir, ne değildir? Bununla ilgili meclise bir açıklama yapılsın. Kimler başvurmuş, kimler alınmış, nasıl alınmış? Yani bunlar pek hoş olmuyor biliyorsunuz. Sokakta bize de soruyorlar. Bu kadar insan alınacaktı. Vatandaştan başvuranlar soruyor. Abi biz alınmadık. Bizi çağırdılar ama duyuyoruz ki şunlar alınmış, bunlar alınmış. Ya bunlarla ilgili bir açıklama bekliyoruz. Yani bu önemli bir şey.
Gündeme alınsın, alınsın, komisyona sevk edilsin.
Gündeme alalım. Gerekiyorsa bir komisyon kuralım.
Komisyon.
Gündeme de alınsın bu.
Bir araştırma
Evet.
Araştırma komisyonu için gündeme
Aynen.
komisyonu kuralım önerme.
alınsın.
Evet.
Onu oylayalım. Gündeme de alalım bunu.
Aynen.
Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Aynı sıkıntı bizim Camili Yayla yol yapım onarım çalışmasında da gerçekleşiyor. Arkadaşlar 3 gün geliyorlar, 10 gün yoklar. Makinenin olan bölümleri yapılıyor. Yani kürekle olan kısımlar yapılmıyor. Ne yapacağız yani başkanım? Biz mi kazma kürek alıp gideceğiz oraları yapmaya?
Evet.
Başkanım,
Başkanım, şey de çok aksıyor program. Bir aydır yama yapıyoruz. Sözde kaplama yapabiliyoruz. Kürekçi olmadığı için çukurlar dolmuyor. Sadece kamyon döküyor, grader düzlüyor, silindir çiğniyor. Dolayısıyla küçük çukurlara bunu kamyonla dökmek de milli servete zarar. Bunu da yaptırmak istemiyoruz. Yani beden işçileri gelse daha çabuk bitecek işimiz.
Anladım.
bir de ayrıyeten başkanım hala bir aksaklık devam ediyor.
Mesai başlangıcı.
Biz ilçelere şey yaptık, şantiyeler kurduk. Fakat hala 11'den önce asfalt çalışması oralarda başlamıyor. 11'de başlıyor, 12'de mola veriyorlar. Sonra da 5'te mesai bitecek diye 4'te çıkıyorlar. Yani günün 3 saatini çalışılmıyor. Ondan sonra biz yetiştiremiyoruz. Hiçbir yere yetiştiremiyoruz.
Cihan Bey not alıyoruz mu?
Başkanım bir de ben de bir ekleyeyim. Bizim Boğazlık şantiyesinde iki tane kamyonumuz var başkanım. Yani ikisi de zaten tamirden kullanılmayacak durumda yani. Sanki böyle hani en sonları bize getirmişler gibi çalışır vaziyette değil.
Arızalı, çalıştıramıyoruz.
Bu da bizim işimizi aksatıyor haliyle yani. Maalesef ki öyle bir sorunumuz da var Boğazlık şantiyesiyle alakalı.
Graderimiz deseniz gene aynı. Çalıştıramıyoruz.
Başka var mı arkadaşlar? Konuyla ilgili.
Gündeme alınsın. Biz kendi il genel meclis üyeleri olarak araştırma komisyonuna sevk edilsin. Bakalım. Yani burada çok büyük bir sıkıntı var.
Çok büyük sıkıntı var.
Şimdi Vali Bey'in de talimatı kürekçi olarak çalıştıracağız dedi ama görüyoruz ki aşağıda arkadaşlarımız oturuyor.
Orhan Bey yani.
Büyük bir sıkıntı özel idare için.
Şimdi arkadaşlar isterseniz şöyle yapalım. Şimdi bu konuyla ilgili 3-5 tane şey var bunun. Yol tamiri var, yama ekibi var, başka şeyler var. Bunların hepsiyle ilgili idare bir çalışma yapsın. İdare bize bu meclisin çalışma süresi içerisinde sunum yapsın. O sunum neticesinde komisyon kurulacaksa komisyon kurulsun. Araştırmalar yapılsın. Ona göre meclise getirilsin. O şekilde bir sonuç almaya çalışalım. Bu şikayetlerin tümüyle ilgili veya talepler diyelim. Şikayetler, talepler hepsi. Makine meselesi var, yol tamiri yama meselesi var, sürecin uzaması var, personel meselesi var. Bunların hepsiyle ilgili idare bir çalışma yapıp meclise bir sunum yapsın. Bu meclisin çalışma süresi içerisinde.
Sayın Başkanım, idare o çalışmayı yapsın ama bu öneriyi öneri olarak alalım ve komisyon kurulması konusunu görüşelim.
Şöyle, yok ben almayalım demiyorum.
Gündeme alalım.
Bak şöyle bir şey var. Şimdi burada birkaç tane şey var. Gel sunumunu yapsınlar bize, sunumunu yaptıktan sonra hangi şeyde komisyon kuracaksak ona o şekilde karar verelim.
Gündeme alınsın öyle şey yapalım.
Nasıl?
Gündeme alınsın başkanım. Hiç onu beklemeden gündeme alınsın.
Gündeme alalım.
Bununla ilgili komisyon çalışma yapsın.
Yine bilgi versinler. Gündeme alalım. Komisyonu kuralım. Eğer zaten tatmin olunursa verilen cevaplar komisyonda raporunu yazar.
İsmail Hakkı Bey, yeni komisyon kuramayız. Komisyonlar Nisan'da kuruldu.
Araştırma komisyonu.
Mevcut komisyonların birine
Araştırma.
Araştırma komisyonuna
İhtisas komisyonu değil.
Ar-Ge olabilir, yol.
İhtisas komisyonu değil.
Şöyle yok, iktisat değil yani mevcut komisyonlar hangine sevk edeceğiz? Şimdi araştırmanın şeyi boyutları değişik.
Yok. Çevre imara falan sevk eden şeye. Araştırmaya yani şey dışında olur.
Ar-Ge.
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 Ar-Ge olur o zaman.
Şimdi demeye çalıştığımı anlaşıldı mı bilmiyorum da. Yani detaylı bilgi aldıktan sonra kursaydık daha sağlıklı diye olur diye düşündüm. Benim acizane düşüncem oydu. Çünkü neden? Birçok şey var burada. Yani birçok dal, birçok konu var.
Çok sıkıntı var.
Yani eğer bu kadar çok sıkıntı varsa
Sıkıntı bir iki tane değil yani.
Yok.
isterseniz komisyon bize idare bilgisini, raporunu hazırlasın. Şikayet olan alanların veya talep edilen alanların hepsine ilgili bilgi aldık mı Can Bey? Not aldık mı?
Aldım.
Yani tümüyle ilgili hangi birim Yol şube olabilir, makine olabilir, su olabilir, yama olabilir, sıcak asfalt olabilir. Bak bunların hepsi bir şey hazırlasın, bize bir sunum hazırlasın. Onunla ilgili, azane benim tavsiyem, onunla ilgili ne varsa hangi komisyona sevk edecek veya özel bir komisyon mu kurulacak? Bu o zaman karar verelim, araştıralım, daha sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Gündeme alalım, bir bakalım.
Tamam.
Çarşamba gününe kadar şey yapmazsa haftaya
Tamam.
O konu gündeme alalım.
Meclisin çalışma süresi içerisinde ederiz biz onu. Tamam.
Oylayalım gündeme.
Evet.
gündem alalım, komisyona bakarız. Şey versin şeyi.
Evet arkadaşlar.
Sözlü önergenin gündeme alınmasını.
Tamam.
Başkanım toplantıyı bitirdiniz ama.
Evet.
Oturumu kapattınız.
Yok bitirmedi ya. Gündem
Yok, oturumu kapattık aslında.
Gündem dışı.
Doğru dedi. Oturumu kapatın, gündem dışı dedim söyleyecek şeyleriniz varsa. Şimdi tekrar gündemi açmamız lazım. O kayıt öyle geçti herhalde, doğru mu?
Kapattırdınız, kamerayı kapattım başkanım.
Kapattırdım, evet doğru. Kapattık, şimdi tekrar mı açalım?
gündemi kapatmadı değil mi?
Açalım başkanım, zor değil yani, elimizde olan bir şey.
Zor mu? Zor mu?
Bunu gündeme
Başkanım.
<laughs> Zor değil ya.
alalım.
Değil mi?
Zor değilse açalım.
Yok. Neyse. Evet arkadaşlar. Biz gündem dışı dedik ama siz şey yapın, açın kaydı da. Kaydı açtınız mı kaydı?
Açtık başkanım. Açtık.
Tamam.
Evet, şu an kayıtta.
Evet arkadaşlar, sözlü olarak meclise verilen önerilerin gündeme alınıp yani görüşülmesini, gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Vermiş olduğunuz
Konulardan da şimdi kaydı kapattıklarına göre konulardan da bahsederek söylerseniz daha iyi olur.
şimdi değerli arkadaşlar, kayıt kapalıyken o şekilde diyorum. Tekrar kaydı açtık. Kayıt kapalıyken arkadaşların değişik talepleri oldu. Bunları idare not aldı. Bununla ilgili gündem dışı sözlü önerge verdi arkadaşlar. Bu sözlü önergenin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum. İdare bu talep edilen konularla ilgili bir çalışma yapıyor. Bu meclisin çalışma süresi içerisinde biliyorsunuz daha 4 günlük çalışma süremiz var. Bugünden sonra 3 gün. Bu süre içerisinde bilgi versin, meclise hazırlansın. Ona göre gündemi değerlendirelim. Hangi komisyona sevk edilecekse arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.